Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bayağı bir uğraştıktan sonra iki tane, üç tane savaş kutusu, büyük kutu ve kutularını yaptım. Arkadaş, şimdi mega kutu açmadan. Şimdi mega kutu açarken Allah'ın diye destek veriyormuşum zaten. İlk önce büyük kutu. 7 yazsın abi.
Arkadaşlar
Yazdı, altı yazdı.
Yanıma karakter verecek. Büyük ihtimal veya aksesuardır. Evet arkadaşlar.
Yaylı namlu Güzel ama.
Aksesuar verdi.
Güzel.
Arkadaşlar biz karakter bekliyorduk ama aksesuar verdi.
Ama çok güzel. Göstereyim onu sana. Bak şimdi ya.
Arkadaşlar aslında iyi.
İki tanesi oldu. Bu işte güzel, yaylı namlu çok iyi. Bak şimdi.
Arkadaşlar bir maç atar.
Bak, bak göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel ya. Efsane işi. Ama karakter çıkmasını isterdim. Şu an da bir dinamik gördüm. Dinamik. Lan şey. Hemen öldük.
Arkadaşlar bir tur daha
Bekle arkadaşlar, dostluk mazlumlar
Şunu da
gösterelim. Yaylı namlu yaylı.
Time to get constructive.
Bak. Yaylı. Nasıl bir gerizekalısın lan sen? Tamam hadi hadi.
Oynayamıyorum ben.
Olmuyor.
Where will I put my
Arkadaşlar büyük ihtimal heyecan yaptı.
Şöyle bir vuruş taktiği yapacağım. İnşallah alırım. Hı. Canı gitti öyle. Arkadaşlar YouTube videosu çekiyorduk ya. Çık. Bak.
Great spot.
Yok. Yok. Gördün mü?
Evet arkadaşlar, geri kalanını Among Us'la mı geçirelim, PUBG ile mi?
PUBG Lite. Lite oynayalım, birlikte oynayalım.
Lite Tamam gel.
Arkadaşlar ben de tabletimi alıyorum. Tabletimde mobil olmadığı için istersen Efe sen anlat arkadaşlar.
Arkadaşlar PUBG Lite tabletinde kaldırmıyor, versiyonu yetmiyor tabletinin. Biz de Lite oynayalım şimdi.
Arkadaşlar şu anda aldım ama onda tablet kapanıyor. Babam ayarlamıştı daha önceden de.
Ayarını çıkarsana, saat kaç bakayım?
Boş ver.
21 elde oğlum, daha 6 dakika var.
Vallahi aman kapanmış nedense.
O zaman kadar da ben de bir maç atarım. Şaka yapıyorum. Skora hero oynuyorum. Gördün mü?
Sonra
Hı. Hah.
görev var.
Bunu bir askeri sandık açacağım.
Görevini olsa.
Şunun gelmesini çok istiyorum. Gelirse çıldırırım. Bir Brawl, iki PUBG. Bok gibi ya. Balastik maske. Bir de hiç sevmedim maskeleri. Evet, şanslık geçirelim. Ne diyeyim takalım. Ya bunlar hiçbir boka yaramıyor. Açıldı mı ben?
Açıldı. Heh, varmış. Arkadaşlar böyle tablet bazen yanlış oluyor.
Gerizekalı gibi tablet kullanmayı.
Evet giriyorum. Efe keşke ben de çekebilseydim ya.
O seviye 5.
25. Arkadaşlar şu anda en iyi yeri oynayabiliriz.
Evet. Ya bayağı bir iki bunun o eski hesabını oynuyor arkadaşlar. Ben hesabı yeni kurdum.
Arkadaşlar Efe'nin hesabı çalındı.
Kurur kurmaz hesabımı çaldılar şunu. Böyle bir şanssızlık olabilir mi?
Nasıl? Belki de hesap silmiştir kendi kendine.
Ben şey istiyorum ya. Ben zombi modu olacağım. O zombi modu, zombi modu.
9 seviyede veriyor.
10.
Nasıl kalıyor?
Geliyor geçiyor. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum burada. Görüşürüz.